Bir diğer konu başlığımız arkadaşlar adaptasyon. Adaptasyon konusu da arkadaşlar bizim için çok önemli. Çünkü adaptasyon da mutasyon modifikasyonla bazen karıştırılabiliyor. Aslında kendine has bir konu başlığı var. Burayı çok net, dikkatli bir şekilde dinlerseniz arkadaşlar adaptasyonu karıştırmayacaksınızdır diğer kavramlarla diyorum. Şimdi bir canlı bulunduğu çevrede yaşama, üreme olasılığını arttırmak için kazandığı tüm özellikleri arkadaşlar adaptasyon diyoruz. Adaptasyona adapte olmak da diyebiliriz. Yani ortama adapte olmak kelimesiyle de bağdaştırabilirsiniz adaptasyonu arkadaşlar. Burada adaptasyonlar kalıtsal mı değil mi diye baktığımız zaman adaptasyonların hepsi arkadaşlar kalıtsaldır. Yani nesilden nesile arkadaşlar aktarılabilir. Adaptasyonların tamamı kalıtsaldır. Nesilden nesile yavru hücrelerden üreme hücrelerinden yavru hücrelere aktarılır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Daha sonra bize demiş ki kutupta ve çölde yaşayan tilkiler aynı atadan gelmiş olsa da farklı adaptasyonlara sahiptirler. Şimdi resme bakmanızı istiyorum. Kutup tilkisi görüyorsun, bir de çöl tilkisi görüyorsun. Her ikisi de tilki mi? Evet. Fakat dış görünüşte yani fenotipine baktığımız zaman bu canlılar birbirlerine benziyor mu? Ya da bu iki resmi ben sana verseydim, hiçbir şekilde altına ismini yazmasaydım, hangi hayvan olduğunu söylemeseydim, bu iki hayvanın aynı varlık olduğunu söyleyebilir miydik? Bence söylemekte zorlanırdık. Dolayısıyla burada şunu bilmemiz lazım. Adaptasyonlar arkadaşlar kesinlikle evet kalıtsaldır. Ama adaptasyonlar ortama göre farklılık gösterebiliyor. Yani her ortamda aynı canlı türü illa da aynı adaptasyon gösterecek diye bir kaide yok. Mesela kutup tilkisi arkadaşlar nereye yaşamaya çalışıyor? Nerede yaşamak ve hayatını devam ettirmek istiyor? Kutupta. Kutupun zor, soğuk şartlarına göre vücut yapısı arkadaşlar düzenleniyor. Aynı şekilde çöl tilkisine bakalım. Çöl tilkisi de hangi ortamda yaşamak istiyor? Çöl ortamında. Yani oldukça sıcak bir ortamdan bahsediyoruz. Sıcak bir ortamda yaşamak isteyen bir varlık ile soğuk ortamda yaşamak isteyen bir varlığın geçireceği adaptasyon arkadaşlar aynı olmaz. Yani buradan şunu düşünebilirim. Aynı canlı türü farklı ortamlarda farklı adaptasyonlar geçirebilir. İlla canlı türleri aynı olduğu için farklı ortamlarda bile aynı adaptasyonu geçirmek zorundadır cümlesi yanlış arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Doğru cümleyi tekrar ediyorum. Aynı canlı türü resimdeki gibi farklı ortamlarda farklı adaptasyon geçirebilir arkadaşlar. Mesela burada şöyle bir örnek vermiş. Diyor ki kutup tilkileri beyaz renkliyken çöl tilkileri genellikle kum rengindedir.
Kutup tilkileri soğuktan korunmak için daha kısa, küçük kulaklara sahiptir. Çöl tilkilerinin ise kulakları daha uzun ve büyüktür. Gördüğünüz gibi. Ayrıca kutup tilkileri vücutlarında çöl tilkilerine oranla daha fazla da yağ depolarlar arkadaşlar, soğukta vücut ısısını koruyabilmek için. Demek ki her ikisi içerisinde de farklı farklı adaptasyonlar meydana gelebilir. Ortamları farklı olduğu için istediği kadar aynı canlı türü olsun, ortamlar farklıysa farklı adaptasyonlar geçirilebiliyor arkadaşlar. Çölde yaşayan develer arkadaşlar bu bölgedeki kum fırtınalarından korunmak zorundalardır ve kum fırtınalarından korunmaları için arkadaşlar kirpikleri çok uzundur. Aklınızda bu şekilde kalsın. Kum fırtınaları gözlerin içerisine girmesin diye kirpikleri sık ve uzundur arkadaşlar. Kulakları da kıllarla kaplıdır ki kum fırtınalarında çok seri bir şekilde gelen rüzgardan kulakların içerisine kum dolmasın diye arkadaşlar bol miktarda kıla sahip, dolayısıyla içeriye doğru kum girememiş oluyor. Bu sayede kum giremesin diye gözlerini ve kulaklarını da korumuş oluyor. Aynı zamanda arkadaşlar hörgüçlerinde de yağ depoluyorlar. Uzun süre susuz kaldıklarında hörgüçlerindeki yağı parçalayıp suya dönüştürebiliyorlar. Demek ki çölde yaşayan bu develerin hem hörgüçlerindeki depolanan yağ, hem kirpiklerinin uzun ve sık olması, hem kulaklarının içerisinde bol miktarda kıl olması, demek ki ortama göre kendisini koruma içgüdüsüyle gerçekleşmiş bir adaptasyon örneğidir arkadaşlar. Uçan balık örneğimiz var arkadaşlar. Bu tarz balıkları çok fazla tabii ki de örnek olarak çevremizde görmüyoruz ama bu tarz örnekler de var arkadaşlar balık türlerinde. Uçan balıklar yüzgeçlerini açtıklarında tıpkı bir kuş kanatlarına sahip oluyorlar örnekteki gibi, resimdeki gibi. Bu sayede de sudan 6 metre yüksekliğe kadar çıkabiliyor ve saatte yaklaşık olarak arkadaşlar 60 kilometre süratle de uçabiliyorlar. Evet, ilginç bir bilgi ama bu bilgi arkadaşlar tamamen adaptasyon örneği olduğunu bilerek devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karşımızda şöyle bir soru var. Adaptasyon ile modifikasyon arasındaki fark nedir diyor. Şimdi adaptasyonu az önce gördük. Ne dedik? Adaptasyon canlılar için arkadaşlar kesinlikle kalıtsaldır. Yavru hücrelere nesilden nesile aktarılır. Fakat modifikasyonlar arkadaşlar hiçbir şekilde kalıtsal değildir. Çevrenin etkisiyle sadece genin işleyişinde meydana gelen değişikliktir. Dolayısıyla adaptasyon kalıtsalken modifikasyon kalıtsal değildir gibi bir örnek verebiliriz. Yine ben buradaki açıklamayı da açayım. Adaptasyonlar kalıtsal, nesilden nesile aktarılır. Modifikasyonlar kalıtsal değildir. Daha önce de örnek vermiştim. Kaslı bir anne babanın çocukları asla, asla kaslı doğamaz. Kaslı olması sadece modifikasyon ve kişiyi etkiler. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar.
Şimdi burada arkadaşlar birkaç tane örnek vermiş. Mesela gövdesinde su depolar, nilüfer çiçeği mi, kaktüs mü, ayakları perdelidir, tavuk mu, ördek mi gibi örneklerimiz var arkadaşlar. Ona göre içini boyuyoruz. Gövdesinde su depoları arkadaşlar suyun az olduğu yerler için geçerli. Nilüfer çiçeği sulak ortamda, suyun içerisinde yaşadığı için su depolamasına gerek yok ama kaktüsün suya ihtiyacı olduğu için arkadaşlar buradaki örneğimiz kaktüs olacaktır. Bir diğer ayakları perdelidir. Biliyorsunuz ki tavuğun ayakları perdeli değil ama ördeğin ayakları perdelidir arkadaşlar. Kış uykusuna yatar. Bu canlımız ayıdır. Hem karada hem de suda yaşayabilen canlımız arkadaşlar kurbağadır. Çok hızlı koşabilir. Fil ve çitaya baktığımız zaman zaten cevabımız çita olacaktır. Bunların hepsi birer adaptasyondur bu arada. Yani kaktüsün su depolaması bir adaptasyon örneğidir. Veya ördeğin ayaklarının perdeli olması adaptasyondur, kalıtsaldır. Görebileceğin tüm ördekler zaten ayakları perdelidir. Kış uykusuna yatan bir ayı. Bir tane, iki tane, beş tane değil. Tüm ayılar bunu adaptasyona dönüştürüp nesilden nesile aktardığı için hepsi kış uykusuna yatacaktır. Hem karada hem suda yaşayan tüm kurbağalar bu örneğe sahip. Çitaların hepsi de çok hızlı koşar. Bunların hepsi adaptasyona örnektir arkadaşlar. Geldik şimdi doğal seçilim ama doğal seçilimi anlatmadan önce varyasyon kelimesini hemen bildireyim. Burada bir yere lütfen varyasyonu yazalım. Varyasyon arkadaşlar tür içi çeşitliliktir. Lütfen bunu unutma. Varyasyon tür içi çeşitliliktir. Mesela karşımda gördüğüm iki tane tavşan. İkisi de tavşan, aynı tür fakat biri gri biri beyaz. Renk bakımından çeşitliliği var mı? Evet, bunlar varyasyondur. İnsanda düşünüyorum. Beyaz tenli, esmer tenli veya zenci. Çeşit çeşit, yani insanda da fenotip olarak, dış görünüş olarak çok fazla çeşitlilik olduğu için bu da bir varyasyondur. Kedilere baktığımız zaman siyah kedi, beyaz kedi veya kahverengi kedi görsellik anlamında birbirinden farklı olduğu için bu da bir varyasyondur arkadaşlar. Çevrede çeşitlilik bakımından bahsederse size tür içi ama aynı türden, yani atıyorum bir tavşanla kediyi kıyaslayamayız, aynı tür değil. Aynı türde olan canlıların içerisinde farklı farklı görsellikte olması varyasyon örnektir. Varyasyonu yazdıysanız doğal seçilime geçiyorum arkadaşlar. Peki doğal seçilim acaba nedir? <clears throat> Doğal seçilim arkadaşlar, buradaki şöyle kavramı bir okuyalım isterseniz, onun üzerine ben size daha net açıklama yapayım.
Belirli bir türde çevreye uyum konusunda daha elverişli özelliklere sahip olan canlıların elverişli olmayan özelliklere sahip olan canlılara göre hayatta kalma olasılığı daha yüksektir. Yani çevreye uyum konusunda elverişli olan canlı o ortama ayak uydurabildiği için o ortamda yaşamını sürdürmek için daha avantajlıdır. Ama bazı canlılar ortama ayak uyduramaz. Ayak uyduramadığı için o ortamda barınamayacaktır. Bunları da biz elverişli değil ya da elverişsiz diyoruz arkadaşlar. Bunların hayatta kalma olasılığı daha nazaran diğerine göre daha düşük oluyor. Bundan dolayı elverişli özelliklere sahip olmayan canlılar zamanla yok olurken elverişli özelliklere sahip canlılar nesillerini sürdürür. Buna biz doğal seçilim ya da doğal seleksiyon diyoruz arkadaşlar. İkisi de aynı şeydir. Yani şunu söylemek istiyorum. Bir ortamda arkadaşlar her zaman güçlü olan hayatta kalır. Yani bir ortamda mesela şöyle bir örnekten bahsedeyim. Direkt ben tavşanların üzerindeki örneği anlatacağım size. Bu iki aynı tür ama varyasyonu olan, yani renk bakımından birbirinden farklı olan iki tavşan arkadaşlar yeşillikler içerisinde hareket ediyorlar. İşte oradaki yeşillikleri yemeye çalışıyorlar falan. Fakat bir tane kuş geliyor arkadaşlar, avcı kuş. Ve bu avcı kuşun genellikle gri tavşan yerine beyaz tavşanı yediği görülüyor. Şimdi tekrar söylüyorum. Bir yeşillik, çimenlik bir alan düşünün. Orada bir sürü gri tavşan ve bir sürü de beyaz tavşan var. Fakat avcı kuş sadece yeşilliklerin arasında beyaz tavşanı fark edip beyaz tavşanı avlıyor. Gri tavşanlar arkadaşlar fark edemiyor. Gri tavşanı fark edememesinden çıkan sonuç da şu: ortamdaki gri tavşanları yemediği için gri tavşanların sayısı fazla. Beyaz tavşanları yediği için arkadaşlar beyaz tavşanların sayısı azalıyor. Bir aynı tür içinde bir renge sahip olan canlının sayısındaki azalış bir diğerinin sayısındaki artışa sebep oluyorsa arkadaşlar bu tanım doğal seçilimdir. Doğal demesinin sebebi şu arkadaşlar, tamamen doğanın gerçekleştirdiği bir değişiklik olduğu için, bir seçilim olduğu için arkadaşlar. Burada hiçbir insan etkisi var mı? Hayır. Biz burada tavşanların rengini insan olarak biz mi boyadık? Hayır, tamamen genetiksel olarak doğuştan gelen bir renk farklılıkları var. Veya avcı kuşa biz mi dedik git beyazı ye veya beyazın üzerine mi saldık biz avcı kuşu? Hayır, avcı kuş gitti kendi düşüncesiyle veya kendi içgüdüselliğiyle gidip beyaz tavşanları fark etti ve yedi. Dolayısıyla bu tamamen bizim, yani insanların etkisi dışında olduğu için arkadaşlar biz buna doğal seçilim diyoruz. Ama bir de bunun yapay seçilimi var. Yapay seçilim tamamen yani insanın etkisiyle gerçekleşen seçilimdir. Mesela ben Önüme bir sürü tavşan aldım ve ben bir doktorum. Diyorum ki ben atıyorum ki bir aşı yapacağım bir konu hakkında. Mesela grip aşısı olabilir. Bu grip aşısı acaba insanlara etkisi olacak mı olmayacak mı merak ediyorum. Hatta tavşan değil fare alalım. Fare üzerinde daha çok deney yapılıyor arkadaşlar. İnsanlara daha kromozom bakımından yapısı benzediği için. Bir sürü fare aldım. Farelerin hepsini öncelikle hasta yaptım. Yani grip aşısı etkili olacak mı olmayacak mı diye hepsini hasta yapıyorum. Daha sonra üretmiş olduğum ilacı farelere enjekte ediyorum. Bakıyorum ki atıyorum 20 fare enjekte ettim. Bu farelerin 5 tanesi yaşamaya başladı. Diyelim ki 15 tanesi öldü. Şimdi burada arkadaşlar diğer fareler, bir farenin yaşayıp bir farenin ölmesinin sebebi benim uyguladığım aşı olduğu için, yani insanın uyguladığı aşı olduğu için artık arkadaşlar bunun adı doğal seçilim değil, yapay seçilim oluyor. Tekrar söylüyorum. Doğal seçilimde insanın etkisi yoktur. Buradaki beyaz ve gri tavşanların sayısındaki değişiklik avcı kuşun bunu fark etmesi ve yemesiyle oluşur. İnsanın etkisi yoktur, o yüzden doğal seçilimdir. Ama yapay seçilimde tamamen insanın etkisi vardır. İnsan etkisi sonucunda oluşan seçilim türünü arkadaşlar yapay seçilim diyoruz. Yapay seçilimden çok doğal seçilimin sorulduğunu görüyorum ama yapay seçilimden de haberiniz olsun gençler. Hani bu sene ayrıntı çıkar dediğimiz için çıkma ihtimali de var. Ama doğal seçilimin mantığını sakın unutmayın. Burada dediğim gibi bizle alakalı olmayan ama burada belki kendi nazarında güçlü olan ya da renk bakımından daha avantajlı olan gri tavşanın sayısında bir değişiklik olmadığı, aksine beyaz tavşana göre sayısının fazla olduğu, beyaz tavşanın da yırtıcı kuşlar tarafından fark edilip yeşillik içerisinde sayısının azalması tamamen doğal seçilimdir. Bir de arkadaşlar güve kelebekleri örneği var. Güve kelebekleri örneğini çokça duyacaksınız arkadaşlar. Bu nasıldı? Bunun örneği nasıldı? İngiltere'de arkadaşlar sanayi devriminden önce güve kelebeklerinden açık renk, ağaç kabuklarından daha kolay gizlenebilen beyaz renkli güveler daha fazla sayıdaydı. Siyah renkli olanlar ise kuşlar tarafından kolaylıkla avlanıyordu. Yani ilk etapta arkadaşlar bir ağaç düşünüyorsun. Bu ağacın genellikle renginin açık ton olduğunu düşünüyorsun. Açık ton ağaç üzerinde siyah bir kelebek mi daha çok dikkat çeker, beyaz renkli kelebek mi? Tabii ki de siyah renkli kelebek daha çok dikkat çeker. Dolayısıyla yırtıcı kuş sürekli gidip ağacın üzerinden siyah renkli kelebeği yiyormuş. Siyah renkli kelebeklerin sayısında azalma, beyazlarda ise artış oluyormuş. Daha sonra sanayi devriminden sonra arkadaşlar fabrikalardan çıkan kurum ve is ağaç kabuklarının gövdelerinin koyu renkli olmasına sebep olmuş. Yani bir zaman sonra beyaz olan ağacın siyahlaşmaya, karalaşmaya başladığını görüyoruz. Peki bunun üzerinde duran kelebeklere baktığımızda siyah mı daha çok dikkat çekiyor, beyaz mı dersek, zemin siyah olduğu zaman bu sefer beyaz kelebek daha çok dikkat çektiği için yırtıcı kuşlar arkadaşlar gidip bu sefer beyaz renkli kelebeği Avlamış oluyorlar. Buradan çıkartacağımız sonuç da arkadaşlar tamamen burada da arkadaşlar doğal seçilim örneğimiz var. Tamamen yırtıcı kuşun hangi kelebeği algılamasıyla alakalı olan bir durum. Dolayısıyla burada da insan gücü olmadığı için, insanın etkisi olmadığı için biz burada buna da doğal seçilim diyoruz arkadaşlar. Geldik şimdi biyoteknoloji ve genetik mühendisliği konusuna arkadaşlar. Bu konu arkadaşlar biraz öğrencilerin zorlandığı konu aslında. Hani bu sene bir soru bekliyor musunuz derseniz ben bir soru gelir diye düşünüyorum. Ama biyoteknoloji ve genetik mühendisliğinin tanımını mı sorar? Kesinlikle tanımdan gelmez. Yapmış olduğu arkadaşlar olumlu ve olumsuz durumlardan veya sonuçlardan soru gelebilir. Ki ben burada arkadaşlar klonlamayı bekliyorum. Yani klonlamadan birazdan bahsedeceğim. Hatta bunun üzerine soru da çözeceğiz. Klonlama kısmını sorma ihtimalleri çok yüksek arkadaşlar. Bir başlayalım. Biyoteknoloji ve genetik mühendisliğinde neler var? Canlıların arkadaşlar fenotipini, yani dış görünüşünden bahsediyorum. İstenildiği gibi değiştirmek için DNA'sına müdahale edilmesi olayına arkadaşlar genetik mühendisliği denir. Şimdi genetik mühendisliği genle uğraşıyor arkadaşlar. Genetik genden geliyor tabii ki de. Fakat geni değiştirilen bir canlı türünün otomatikman dış görünüşü de, yani fenotipi de değişir arkadaşlar. Biz bu işlemlere genetik mühendisliği diyoruz. Biyoteknoloji ise canlı hücreler kullanılarak bitki, hayvan ve mikroorganizmaları geliştirmek, az bulunan ürünleri çoğaltmak veya doğal olarak var olmayan ürünleri elde etmek için kullanılan teknolojilerin tümüdür arkadaşlar. Biyoteknolojide biyo canlı demek. Zaten teknolojiyi biliyorsun. Canlıyı teknoloji doğrultusunda yapısını değiştirmektir arkadaşlar biyoteknolojiyle. Canlının yapısını teknoloji sayesinde değiştirmek ya da daha da fazla geliştirmek anlamına geliyor biyoteknoloji arkadaşlar. Biyoteknolojik uygulamalar arkadaşlar genellikle genetik mühendisleri yapıyor. O yüzden genetik mühendisliğiyle aynı başlık altında toplanıyor. Bu işlem yapılırken genetik, moleküler biyoloji, mikrobiyoloji, hücre ve doku biyolojisi, biyokimya ve fizyoloji gibi alanlardan da arkadaşlar yararlanılıyor. Size hangi alandan yararlandığı sorulmaz ama biyoteknoloji ve genetik mühendisliğini nasıl bağdaştırıyoruz, ne alaka ikisi derse biyoteknolojinin arkadaşlar var ettiği işlemleri ya da uygulamaları <coughs> genel olarak genetik mühendisleri yapıyor arkadaşlar. Biyoteknoloji çalışmalarından bir arkadaşlar türlerin ıslahı. Türlerin ıslahından kastımız şu arkadaşlar. Mesela bir Canlı türünün, mesela bir hayvanın veya bitkinin fark etmez, ürününü daha verimli hale getirmek istiyorsak arkadaşlar ıslah çalışması yapabiliyoruz. Buradaki ıslah çalışması asla olumsuz anlamda düşünülmemeli, tamamen olumludur. Biz şimdi dediğim gibi bir hayvanın etini veya bir hayvanın sütünü daha verimli yapmak istiyorsak ya da bir bitkinin sayısında artış yapmak istiyorsak, daha verimli atıyorum elmalar, çilekler, üzümler elde etmek istiyorsak biz bu verimlilik kısmını arttırma konusunda türlerin ıslahı diyoruz arkadaşlar. Verimliliği arttırmak için neler üretilebilir? Mesela aşılar üretilebilir. Daha çok et, süt, yumurta, yağ veren hayvanlar ile daha çok ürün veren bitkiler geliştirilmeye çalışıyor arkadaşlar türlerin ıslahında. Mesela domates otsu bir bitkidir ve yerde yetişir. Yapılan çalışmalar sonucunda domates bitkisi asma haline getirilmiştir. Bu sayede bir domates ağacından yüzlerce kilo domates elde edilebilir. Melezleme en önemli ıslah çalışmalarından biridir. Örneğin soğuğa dayanıklı fakat süt verimi düşük olan bir inekle soğuğa dayanıksız fakat süt verimi yüksek olan inekler melezlenebilir. Böylece hem soğuğa dayanıklı hem de süt verimi yüksek bir ırk oluşturulabilir. Şimdi arkadaşlar domates örneğini unutmayın. Yerde yetişen normalde domatesler. Farkındaysanız burada salkım domates olmuş. Burada tamamen onun yapısı değiştirilmiş. Bitkiler üzerinden örnekler bu şekilde verilebilir. Domates örneğini çok kullanıyorlar. Bir de arkadaşlar melezlemeyi çok sorabilirler. Melezlemeden kastımız da iki tür var. Bu iki türün her ikisinde de farklı farklı özelliği beğeniyoruz. Her iki özelliği de alıp tek türde biriktirmek istiyoruz. Mesela bir türün, burada da verdiği örnekte ne diyor? Bir inek diyor. Çok fazla süt veriyor. Süt verimi çok ama soğuğa dayanıklı bir hayvan değil. Başka bir inek türü de arkadaşlar soğuğa dayanıklı fakat süt verimi az. Ben diğer, yani ilk anlattığım ineğin süt veriminin çok oluşu ile ikinci ineğin soğuğa dayanıklı oluşu örneğini alıp bu özellikleri alıp birleştirdiğim zaman, melezleme yaptığım zaman arkadaşlar, aşı üretip bunları birbirine karıştırdığım zaman yeni oluşan ırklar arkadaşlar, yeni oluşan inekler hem süt verimi çok hem de soğuğa dayanıklı inekler haline gelmiş oluyor. Geldik aşılamaya arkadaşlar. Bu da ikinci biyoteknoloji uygulamalarından biri arkadaşlar. Meyveler genel olarak tohumla üretildiklerinde karakterlerini kaybeder ve yabanileşir. Bunun önlenmesi için aşılama yapılır arkadaşlar. Aşılama, iki bitkinin bir bitkiymiş gibi kaynaşacak ve büyümelerine devam edecek şekilde birleştirilmesine diyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum, aşılama iki bitkinin sanki bir bitkiymiş gibi kaynaşarak ve büyümelerine devam edecek şekilde birleşmesi arkadaşlar aşılama diyoruz. Bunun için çoğaltılması istenen çeşitten bir dal parçası alınıyor.
Buna aşı kalemi de denilmektedir. Bu parça diğer bitki üzerine yerleştirilip tutturuluyor arkadaşlar. Bu sayede üzerine dal yerleştirilen bitki, yani anaç bitkimiz bizim istediğimiz gibi meyve oluşturacaktır. Yani burada farkındaysanız bu bitkinin arkadaşlar aşılama aşamasındaki bu bitkinin arkadaşlar bu kısmındaki yaprağı alıyor. Diğer bitkinin yaprağıyla birleştiriliyor, aşılama yapılıyor. Daha sonra bir bakıyoruz ki meydana gelen yeni bitki bizim koparttığımız bitkinin özelliklerini taşıyor. Dolayısıyla bu aşılamayı da bitkiler üzerinden örnek verebiliriz. Yani aşılamayı arkadaşlar işimize yarayan bir bitkinin dalından koparılan yaprağın farklı bir bitkinin yaprağına veya dalına aşılama şeklinde yapıştırılma durumuna biz aşılama diyoruz. Yani bu hep bitkiler üzerinde yapılıyor. Ondan bahsetmek istiyorum. Fakat türlerin ıslahında hem bitkiden bahsetmiştik hem de inek örneğini verdiğim için hayvandan da bahsedebiliyoruz. Her ikisi de var. Aşılamada bitkiden bahsediyoruz arkadaşlar. Gen aktarımı arkadaşlar. Şimdi bu gen aktarımı bence sorulabilme ihtimali yüksek kısım. Hani klonlamayı bekliyorum ben bu sene ama klonlama çıkmazsa gen aktarımı çıkar arkadaşlar biyoteknolojiden. Gen aktarımı bir canlının hücrelerine başka bir canlının DNA'sının belli bir bölümünü yerleştirmesi işlemine gen aktarımı denir. Bu sayede canlıda istenilen değişiklik yapılabilir. Ben şimdi insülin örneğini vermek istiyorum. İnsülin örneğinden kastım şu. Şimdi arkadaşlar insülin biliyorsunuz ki şeker hastalarının kullanmış olduğu bir hormon. Şimdi normal şartlar şöyle ayrıntılı bir bilgi vereceğim. Normal şeker yazayım buraya. Normal şeker seviyesi. Her insanın arkadaşlar vücudunda şekeri düşebilir, şekeri çıkabilir. Genelde yemek yediğimiz zaman ya da tatlı gıdalar yediğimiz zaman şekerimiz yükselir veya çok aç kaldığımız zaman şekerimiz düşer. Şimdi bir insan şekeri düştüğü zaman onu normal seviyeye çıkartmak için bir hormonu vardır. Aynı şekilde arkadaşlar şekerimiz yükseldiği zaman da normal seviyeye indirmek için de uygulanan bir hormonumuz vardır. Şimdi düşen şekeri yükseltmeye çalışan hormon bizi ilgilendirmiyor. Bunun adı glukagondur. <coughs> Bu glukagon hormonu şu an bizi ilgilendirmiyor. Yani 8. sınıf için ilgilendirmiyor ama yükselen şekerimizi indirmeye çalışan, normal şeker seviyesini indirmeye çalışan hormonumuzun adı arkadaşlar insülin hormonu. Bu önemli bilgi. Tekrar ediyorum. İnsan vücudunda şeker normal seviyeden daha yükseğe çıkarsa arkadaşlar vücudumuz bunu algılıyor ve insülin hormonu devreye giriyor. Bu insülin hormonu da normal şeker seviyesini arkadaşlar bizim vücudumuza indiriyor.
Fakat bazı insanlar şeker hastası biliyorsunuz. Bu şeker hastası olan insanların insülin hormonu arkadaşlar kendi vücudunda çalışmıyor ve dışarıdan bunu hazır olarak almaları gerekiyor. Yani vücut şekerini yükseltiyor fakat normal seviyeye indiremiyor. İndiremediği için de şeker hastası oluyor. Tabii bunun büyük büyük zararları var. Normal şeker seviyesine inmesi lazım. Fakat onu indirecek insülin hormonu salgılanmadığı için arkadaşlar dışarıdan takviye alıyor. Dolayısıyla şimdi bu insülin hormonu dışarıdan takviye alma durumu çok önemli. Yani kişinin ki günümüzde çok fazla rastlanan hastalıklardan biridir şeker hastalığı. Dolayısıyla insülin hormonunu çok fazla üretmemiz gerekiyor arkadaşlar, şeker hastası olan insanları korumak için ve kurtarmak için. Dolayısıyla arkadaşlar biz bu insülin hormonunu nasıl çoğaltacağız? Bunu düşünüyor biyoteknoloji konu başlığındaki gen aktarım kısmında ve genetik mühendisleri bunun üzerine düşünüyor. Diyor ki insülin hormonunu ne yaparım da daha fazla çoğaltırım. Nasıl da yaparım da şeker hastası olan insanların ihtiyacı olan insülin hormonunu arttırırım diyor. Dolayısıyla arkadaşlar da insanlardan, yani sağlıklı olan insanlardan insülin hormonu alınıyor arkadaşlar. Bu hormonu ise alıp arkadaşlar bakterilere enjekte ediyorlar. Ve bu bakteriler insülin hormonunu arkadaşlar üretmeye başlıyor. Neden bakteri tercih edildi? Çünkü bakteriler her 20 dakikada bir ürüyor. Siz gidip insandan alınan, sağlıklı bir insandan, yani insülin hormonu üreten bir insanın insülin hormonunu aldığınız zaman gidip bunu bakteriye enjekte ettiğimizde bu bakteri her 20 dakikada bir çoğaldığında yeni oluşan bakterilerin hepsi arkadaşlar artık insülinli bakteri olmaya başlıyor. Dolayısıyla yeni oluşan bakterilerin hepsi bizim işimize yarayan insülinli ya da insülin proteinini taşıyan bakteriler oluyor. Dolayısıyla bu bakterileri de biz toplayıp depolayıp insan vücuduna enjekte edebiliyoruz. Şeker hastası olan insanlar için söylüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bu gen aktarımında insülin hikayesi çok çok önemli, sorulma ihtimali var. Bir diğeri de ateş böceklerinden alınan genin tütün bitkisine yerleştirmesi sonucunda geceleri tütün bitkisi ışık yaymaya başlayabiliyor arkadaşlar. Hani bunu da sorar mı bilmiyorum ama bu konuda gerçekten gen aktarımında insülin arkadaşlar en önemli kısımdır arkadaşlar, aklınızda bulunsun. İnsülin nereden alınıyor? İnsandan alınıyor. Kime aktarılıyor? Bakteriye aktarılıyor. Bakteriler her 20 dakikada bir üredikleri için yeni üreyen bakteriler artık insülinli bakteriler olmaya başlıyor. Dolayısıyla bu bakteriler de bir araya gelip aşılama yöntemiyle de hasta olan, yani şeker hastası olan insanlara enjekte ediliyor.